Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle açma yapacağız. Şimdi malzemelerine geçiyoruz. Bir paket mayamız var, bir adet yumurtamız var. Yumurtanın beyazını hamuruna kullanacağız, sarısını üzeri için kullanacağız. Bir su bardağı sıvı yağımız var, iki su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı ılık su kullanacağız. Mayamız çabuk gelsin diye. Bir yemek kaşığı tuzumuz var ve alabildiği kadar un kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi yoğurma kabına alıyoruz. Mayamızı yoğurma kabına boşaltıyoruz. Önce ılık suyumuz vardı, mayamız kabarsın diye biraz ılık suyla bekletiyoruz. Sonra sütümüzü ekliyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir adet küp şekerimiz vardı, onu ekliyoruz. Yumurtamızın beyazını ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Ve yoğurmaya geçiyoruz. Alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu bu şekilde yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Kulak memesi kıvamda, çok katı olmayan, cıvık da olmayan bir hamur elde ettik. Üzerine streç film geçirip mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, açma hamurumuzun mayası gelmiş. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, açmamız için hamurumuzdan mandalinadan büyük parçaları kopartıyoruz. Tezgahımızın üzerine biraz un serpiyoruz. Oklava yardımıyla biraz açıyorum ben. Açtığımız hamurlarımıza yüz gram tereyağımız var. Tereyağımızdan küçük parçalar halinde hamurumuza küçük parça parça koyuyorum. Tereyağı koyduğumuz hamurumuzu tekrar rulo halinde geçirip açıyorum ve böyle kıvırıp tepsiye koyuyorum.
Bu şekilde tüm hamurlarımızı yapıyoruz. Arasına tereyağı koyduğumuz için hamurlarımız kat kat oluyor. Bir kez daha göstereyim size. Bu şekilde koyup uçlarından birleştiriyorum ve böyle tepsimize diziyorum. Tüm hamurlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Evet, poğaçalarımızın hepsini dizdik tepsimize. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurta sarısının üzerine birkaç damla zeytinyağı damlattım. Daha parlak olsun diye. Bu şekilde tüm açmalarımızın üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurta sarısı sürdüğümüz açmalarımızın üzerine çörek otu ve susam atıyorum ben. Açmalarımızın üzerine susam ve çörek otu attık. Isıttığımız yüz seksen derecelik fırına veriyoruz. Açmalarımızı ısıttığımız yüz seksen derece fırına veriyoruz. Arkadaşlar, burada bir püf noktam var, sizinle paylaşayım. Isıttığımız fırını yüz elliye düşürüyorum ve fırın mayası gelmesi için burada bir beş on dakika kadar bekletiyorum. Sonra tekrar yüz seksen dereceye alacağım. Evet, bu açmalarımız kabardı. Şimdi yüz, yüz elliye düşürmüştü. Tekrar yüz seksene getiriyoruz. Ve kızarmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, açmalarımız pişti. Şimdi fırından alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Sıcak. Bir tanesini alayım. Şöyle göstereyim size. Kat kat olmuş. Poğaça açma yapanlara tavsiye ederim mutlaka. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Çok güzel kabarıyor. Şöyle yapıyorum. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.